Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sizden özür dilemek istiyorum. Çünkü 4 gündür video atamıyorum, evet. Ama biraz yoğunum. Evet, o yüzden özür dilerim. Neyse, yine full Guy mıdır, Guy mıdır, İngilizcem çok iyidir demiş miydim? Neyse işte yapıyorum. Hatta bugün üst üste 4 video da atabilirim. Emin değilim. Emin olmamakla. Evet. İlk önce buradan böyle böyle hemen evet. Deyip atlamak gerekir. Evet. Göklerde kartal gibiydin zamanda. Ah! Ayıp ayıp. Mumyaya mı gideceğim? Tamam, tamam. Evet, evet, evet. Baba burayı ben de evet, ekledim. Aynı zamanda da. Evet arkadaşlar, aslında bugün farklı bir oyun oynayacağız. Evet, bu müzik oyununu belki bilirsiniz, belki bilmezsiniz. Neyse. Bu konu değil. Evet, hemencik başlayalım. Ama şimdi ben bu oyunda iyi de... Tamam, teşekkürler. Ben arkadaşlar şu an ama neyse. Neyse. Olabilir. Olabilir. Arkadaşlar ben bir karara vardım. Ben <laughs> iyi oynayamıyorum oyunu. Ben kedi oyunlarını da izleyenler bilir. Böyle kediler var. Kedilerimi tanıtmıştım. Onu bir seri yapmayı düşünüyorum. Evet, bugün kedilerimizle birlikteyiz. Evet. Tamam. Artık yeni bir para bilimine geçtik ve yeni bir çorba yaptık. Çorbacı diyor. Havuç. Evet, yeni kedimiş. Ay, güzel. Adı ne olsun?
Junior Habibi. Ah, olmuyor tüh. Evet. Böyle bir isim koydum hayvana. Zaten leveli yüksek geldim. Çünkü bu bir leveli yükseltilmiş. Paşamın çalıştığı yer. Neyse, kedileri en baştan tanıtalım. Bunun adı, bir dakika. Tamam. Bunun adı Beyaz. Bunun adı Dombili. Bir dakika buradan. Bu beyaz. Evet, çok şirin. Neyse. Bu balon. Bu dırdik. Dırdik kedisi. Bu tiger, yani kaplan, daha yeni katıldı. Tırrik. Tırrı kuşu. Tırrı kuşu adı. Çok şirin. Beta beyaz. <laughs> Beyazın ikinci halim. Yunus Güngör Habibi. Evet. Ben koydum adlarını. Canım. Paşa. Benim eskiden böyle bir kedi vardı. Ondan koydum. Leblebi. Panda kostümlü. Gri. Ponçik. Dombili. Bir de tatlış. Evet. Bir dakika, hemen dedik. Hoppa. İlk önce seni alalım. Bu arada bisikletim kırıktı benim. Bugün Allah'a şükür birkaç aylar aylar sonra bisikletçiye vermeyi öğrendim. Evet. Öğrendim ama yalnız. Resmen bilmiyordum. Bir de boyası da kötüleşmişti. Şimdi daha iyi boya yapıyor. Ama evet. Sanırım bir de deri ceketim vardı benim. Ama ben beyaz deri ceket istiyordum. Onu beyaza boyadım. Şu an kurumadadır kendisi. Yandan düştü. Saymıyorum. Birader ya. Saymıyoruz. Neyse. Özel kutusu kutsal şeyden koydum bakın. Daha iyi bu normal ortadan daha iyi balıklar getiriyor. Balıkları ya satabiliyoruz ya da arkadaşlar balıkları kedilere yediriyoruz. Evet, hadi bakalım. Gel. Ham. Aynen, aferin sana. Gel bakalım. Evet. Yes. Normalde de azıcık balık tutma tecrübelerim vardır. Dostum.
Ondan dolayı da hemencecik bekliyoruz gelmelerini. Evet. Şu an para birimimizde 3 13 D D ama D B D D. Bu ama bayağı fazla yani. Ona göre 3 13 milyon falan nedir? Böyle alan açıyoruz arkadaşlar. Ondan dolayı çok önemli. Alan açıp kazanıyor. Bu ne ya? Bakın ben de şimdi bunlar nadirliklere göre ben biraz nadire aldım. En nadir, en nadir, en nadir buymuş. Güzel. Bunlardan en nadirlere bakalım. Okey. Açtım. Evet. Şimdi kaç para ediyor? Satabiliriz. Kaç ediyor? Değil mi? Değer. Değer. Şimdi bakın şuradan bir bakalım en altta en aç atmış sanırım. Hemen dedik ya bakayım. Ye ye ye. Tatlım benim. Tatlışım tatlışım tatlışım. Bir tane daha. Evet, hala en aç kişi sensin sanırım. Evet. Biraz yedim. Hala en aç kişi sen misin? Ama Dombili. Sen Dombilisin. Bu kadar aç olamazsın bir kere diyorum. Dombili sana. Bir de bu camlar aslında açlık barı. 3 açlık barında dolu. Kardeşlerinin bir tane bir tane. Aç gözlüsün. O yüzden de adı Dombili işte arkadaşlar. Adını bu yüzden Dombili koydum. Çünkü gerçekten dom. Ah, hediye. Çıkar. Hemencik. Para. Yok. 20 C bu neymiş? Güzel. Satabileceğim bir şey yok şu an. Not mu? Ödülüm var. Alayım. Teşekkürler. Bu çok işe yarıyor ya. Para kazanıyor. Evet, şu an değil. Diğerini hemen açabiliriz. Bir bakalım 60 D. Sonra 60 D'ye yaşıyor ya bu. Tabii ki de bu. Yok bu. Hiç böyle bir şeyimiz yok. E var. E'lerde D'nin de üstü. Bir de özeller var. Bunları almak için oyuna para yatırmak gerekiyor sanırım. Öyle biliyorum. O özelleri almak için. Ve burada da benim bebişim var.
Bunlarım var benim. Yolculuğa göndermişim. Geri gelmiş. Bir tane daha kedişim var. Bu da yolculuğa gitti geçenlerde. Geri dönmüş. Evet. Oradan da para kaçıyoruz. Bir dakika. Fokus. Evet. Az önce reklam çıktı. Kelebek. Bu kelebekleri de alın ha, bir gün oyuna başlarsınız. Neyse. Arkadaşlar aynı zamanda da bakın. O yavru kedilerin topladıkları şeyler buradan mı değil. Buradan mı? Buradan da değil. Buradan. Ha. Mesela benim 180'im var. Ben 5000'e ayarlayıp bunu alacağım. Mesela. Neyse arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Bay bay.